Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat, İsviçre'den hepinize selamlar. Arkadaşlar İsviçre'nin merkezine geldim. Sağ tarafımda Brunnen köyü. Şu manzaraya bakın. Gölün ismi Vierwaldstättersee. Şu aşağıda Luzern şehri kalıyor. Bu tarafta İtalya'ya doğru. Evet arkadaşlar, manzaraya bakın. Çok güzel yerlere geldim. Burada Metin arkadaşım oturuyor. Onu ziyarete geldim. Kendisi de Seyit arkadaşımızla çekim yapıyor. Metin eski YouTube'çulardandır.
Portreye alacağım. Gel kaçma, nereye kaçıyor? UFO gören masum köylü.
Çoğunuz Metin'i tanırsınız. Kendi linkini bu videonun altına atacağım. Oradan abone olun kendine. Çok güzel videolar yapıyor. Bilhassa buralardan.
Göbeğin şeyde, bende. Koz olarak kullanacağım onu. <laughs>
Tamam.
Bir de böyle çek abi.
Arkadaşlar bu adam benim göbeğimi çok beğendi. Devamlı göbeğimin resmini çekiyor, videosunu çekiyor. Artık hadi hayırlısı. Arkadaşlar o yukarıdaki yol İtalya'ya doğru giden yollardan. Bu yol çok tünelli bir yol. Yalnız manzara süper, görüyorsunuz. Dağlarda karlar var. Süper. Burada mangal yapma yeri var. Belediyenin özel yeri. İstediğiniz mi hafta sonu ailenizle burada gelip odun bedava belediyeden burada mangal yapıp burada piknik yapabilirsiniz. Burada oturma yerleri var. Banklar var oturmak için. Biz arabayı arka tarafa park ettik. Tabii araba ücretli parklar. Bunu da yan bilgi olarak vereyim. Evet arkadaşlar, şimdi biraz sonra buradan yukarı çıkacağız. Morschach tarafına gideceğiz. Oradan da biraz çekimler yapalım. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geldik Morschach Dağı'na. Metin kardeşimiz sağ olsun bizi buralara getirdi. Cennet gibi bir yer. Bakın şu manzaraya bir bakın. Metin kardeşim de burada, gözlüklü, yakışıklı.
Eyvallah abi.
Metin'in linkini bu videonun altına atacağım. Abone olun, çok güzel videolar yapıyor kendisi. Manzarayı seyredin. Hanımefendi de burnunu silecek başka yer bulamadı.
Burnunu silmedi. Burnunu komple düşürdü abi. <laughs>
Burnu burada Murat abi, çek onu.
Seyit de hazırlanıyor. Burada arkadaşlar mangal yapma yerleri var burada da. Arka tarafta masalar var. Belediyenin mangal yapma yerleri var. Odun filan hepsi burada. Ondan sonra gezmek istiyorsanız burada böyle buralarda gezme imkanları da var.
Murat abi daha zaten şimdi ilerleri gezeriz. Oraları da göstersin. Gerçekten güzel.
Tabii tabii.
Şey yaparız. Videonun altına link atarız. Buranın linkini atarız. Bir gün yolu düşen olursa, gelmek isteyen olursa gerçekten yani sakin hem yürüyüş için hem piknik için gönülleri nasıl istiyorsa gördüğün gibi zaten doğa harikası bir yer burası yani.
Evet yapalım. İyi olur.
Şey yok. Şey yaparız. Daha gezdireceğiz yani. Gezecek yer çok.
Tamam.
Zoomluyor mu abi?
Biraz seni yakından çekeyim dedim. Yani
Teşekkür ederim. Sağ ol. Safik gel. Olayını seviyorum ben yani. Bak.
evet arkadaşlar, çekime devam. Manzaranın güzelliğine bakın. Ben manzaraya bakarken çekimi unuttum.
Sigaram var burada. Çakmak var ya. Yedek.
Metin nereye gidiyoruz?
Abi şimdi şurada yukarıya çıkacağız. Orada çok güzel bir yer var. Orayı da göstermek istiyorum. Hem çiftlik var. O çiftliği de bakalım. Orada atlar falan var. Belki şey ilgilerini çeker. Güzel bir yer yani.
Eşek de var mı?
Eşek var, at var. Ondan sonra şey var, keçi var.
Keçi var, koyun var.
İsviçre keçileri var burada be ya.
Yapma be ya.
Sen Heidi'nin keçilerini gördün mü geçen gün?
Gördüm.
Nasıl?
Gittim çektim ya.
Bizim kayınpederde 3 tane var onlardan. Bir tanesi ölmüştü, sonra gitti 2 tane daha aldı.
Evet arkadaşlar, karnımızı doyurduk. Suyumuzu içtik. Geziye devam. Burası Morschach. Burası arkadaşlar turistik yer. Karşıda otel var. Burada spor yerleri var. Kışın burada kayak yapılıyor. Bakın burada teleferikler falan var. Burada güzel bir çiftlik var. Şimdi oraya gideceğiz. Burada ufaklar için yarış arabaları var. Şöyle manzarayı bir size biraz göstereyim. Arabamızı buraya park ettik. Her yerde ücretli olduğu gibi burada da ücretli tabii ki. Çok güzel bir gün oldu bugün arkadaşlar. Yani güzel eğleniyoruz. 3 kişi beraber. Şu manzaranın güzelliğine bakın.
Böyle şeyi düşünme.
Burada arkadaşlar para karşılığı tabii ata da binme imkanları var. Büyükler için, ufaklar için poniler var, ufaklar var.
Çekiyor. Murat abi kendi kanalına devam ediyor. O da beni çekiyor şimdi. Alem adamsın abi ya.
Evet, manzara süper.
Arkadaşlar bakın buraya adam ufacık satış yeri yapmış. Çiftçi. Çeşit türlü reçeller var. Yağ var. Sirup yapmış kendisi, reçeller. Yumurta kaynatmış. Meşrubat satıyor. Taze yumurta satıyor. Salat sosu, salata. Parasını buraya ödüyorsunuz. Alıp gidiyorsunuz. Üstünde fiyatları yazıyor. Ufacık güzel bir ev gibi bir şey yapmış buraya. Burada satış yapıyor. Arkadaşlar bayağı zorlandım biliyorsunuz, ben akciğerimden rahatsız olduğum için böyle yukarılara çıktığım zaman nefes nefese kalıyorum. Ama şu manzaranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Biraz evvel oradaydık, havuz vardı. Böyle yukarı gidiyoruz şimdi. Geçsin.
Nereye? Oraya geçme ama ya.
Arkadaşlar çıktık, tepeye çıktık.
Burayı kapatmışlar burayı.
Manzaraya bir daha bakın.
Ya yasak değil, privat burası. Özel şimdi.
Dağlar. Aşağıda göl.
Yine belli olmaz.
Biraz evvel burada arka taraftaydık.
Neresi? Ağacın oraya.
Evet arkadaşlar, Alp Dağları arka tarafta. Çok çok güzel yerlere geldik. Metin arkadaşımız sağ olsun bizi getirdi. Kendisi de bakın takım taklavat çekimlere devam ediyor. Metin, ben ilerliyorum biraz.
Tamam abi.
Burada ufak bir kilise var arkadaşlar. Buyurun. Burada arka tarafta mezarlık varmış. Evet, manzarayı görün. Kilise. Ne zaman, tarihini bulamıyorum. 1795, 1850, tam belli değil. 1800 senelerinden. Arkadaşlar bakın manzaraya bir daha bakın. Gerçekten çok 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 süper yerler. Evet arkadaşlar, bir özellik daha. Metin kardeşimiz drone'u yanına aldı. Drone'la çekim yapacağız. Bu güzel manzarayı biraz yukarılardan çekeceğiz. Bunu da başka bir video ile Metin kardeşimiz yayına verecek. Haydi gidiyor.
Bu drone'un özelliği bu. Şimdi oradan da süper süper çekimler yapacak.
Türkiye'ye doğru
Pilot Metin burada.
Aynen. Çekiyoruz abi. Bak görüntüyü çekebilirsin.
Evet, buradan
Yansımıyorsa
süper.
yansıtırız.
şurayı aşağıya çekelim abi.
Drone ta yukarıda ufacık bir nokta oldu.
Çok hızlı gidiyor ya.
Metin bunun özel kursunu almış, bunun diplomasını almış. İsviçre'de yani uçma hakları var. Ne yapacağını biliyor. Yani çumboyla çarpışmaz.
Abi zaten bu otomatik her şeyi tanıyor kendi.
Değil mi?
Aynen. Şimdi şurada çok ışık vuruyor. Geri döndüreceğim. Orada güneş çok vurduğu için. Şunu şöyle gidelim.
Evet, sen oraya çok gittin. Orası İtalya oluyor.
Bak.
Geri dön.
İtalya'dan abi Zürih neydi? Luzerne. Luzern bu taraf Luzern.
Luzern.
Luzern. Burada biz Luzern diyoruz.
Luzern mi diyor?
Evet. Bakıp durma saate ya. Hanım mı arıyor?
Yok.
Nusrettin. Ha ben de <laughs> Nusret arıyor zannettim ha.
Şimdi bunu eve bıraksana abi.
2 sene 3 sene hem birbirinizi tanırsın.
Evet arkadaşlar.
Ondan sonra.
Güzel bir gün sona erdi. Metin kardeşimize teşekkürler ediyoruz bu güzel gün için.
Rica ederim abi, her zaman beklerim yani.
Vallahi çok güzel geçirdik günümüzü gerçekten yani.
Ben teşekkür ederim abi. Ziyaretin için.
Seyit kardeşimiz de biraz güneşte yandı bugün.
Evet.
Biraz sonra o da trenden kaldığı yere Fribourg'a geri dönecek. Onun da bayağı <laughs> teneke peynir gibi oldu.
Teneke peynir gibi değil mi abi? <laughs> Bembeyaz ya harbiden.
Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederim.
Pardon.
Her zaman söylediğim gibi sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın. Bizimle kalın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Ciao ciao.